Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hastane yapacağız. Ben böyle bir şeyler yapıyordum buralarda, böyle bir şeyler yapıyordum. Şimdi gençler, hastane yapacağız. İlk önce bir tane kuvars bloğu. Bir de kuvarsın böyle bir şey vardı ya yanlardan. Ondan alın. Sonra bir de yanına şey alalım. Cam alalım. Ben şu camı seçeceğim. Evet. Şimdi hastanemiz için yapılmaya geçelim. İlk önce biraz uzaklaşalım. Koyunlar var şurada. Arkadaşlar ilk önce bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane bir, on bir tane daha bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört oldu mu? Oldu. Birleştirelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye bir yere kadar gidip geleceğim, videoyu dur. Geldim arkadaşlar. Şimdi böyle böyle. Evet arkadaşlar, şimdi yükseltelim biraz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gençler bakın, bunu saymadan yedi tane yükselttik. Birinci kat şu kadar olur. İki katlı olacağı için bir, iki, üç, dört, beş, iki, bir, iki, üç. Bak böyle on tane koyduk herhalde. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet on herhalde. Doğru mu lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Evet on tane. İlk önce bir, iki, üç, dört, beş. Buradan veriyoruz.
Verme ona diyor.
Şöyle gençler. Birinci katmanın şeyini şöyle kuruyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunları hızlıca kurayım böyle sıra sıra. Geleyim. Evet kurdum, şu anda birleştiriyorum. Gençler. Bu video bugün yayında. Yarın da P U B G videosu yayında yani. Yarın günlerden ne? Perşembe. Bugün çarşamba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dokuz Nisan çarşamba. Böyle. Şunu da yapalım hızlıca. Şunu kır. Tamam. Şimdi ikinci katmanın iskeletini bir kuralım. Aynısı olacak bunun. Ben onu yapıp evet sonuncu yerdeyim. Tamamdır. Böyle bir iskelet oldu. İki tane aynı katmandan. Böyle oldu gençler. Şimdi biz kapıyı nasıl kuralım? Tamam, kapıyı kurma şeklini. Arkadaşlar ben bir kapıyı nasıl tasarlayacağımı bir aklımda düşüneyim. Sonra ben bir geleyim yani. Evet arkadaşlar, tasarladım. Burada normal kapı olacak. Buradan da şöyle bir tane şey koyacağım. Burada da öyle bir kapı olacak. İçeriden üst kata geçiş olur mu ki? Yok, olmaz. Dışarıdan girsinler bana ne yani. Tamam. Hemen yapalım arkadaşlar. İlk önce şuraya bir tane merdiven alalım. Kuvars merdiveni. Kapı. Kapımızın rengi şu olacak. Bakayım. Hastaneye uyar mı bu ya? Herhalde uyar. Bunlar ne için aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şöyle. Böyle. Bakın nasıl durdu. Şekil değil mi? Şimdi şuraları bir katman kapatalım. Lan niye oraya koyduk? Tamam. Şimdi buralara cam. Şu şekil. Çok güzel bir iskelet oluyor böyle. Bura böyle. Arkadaşlar yakında halı sahada kuracağım buraya. Halı saha. Ya da ben direkt ben normal maçlar yapılır ya, o şekilde şey koyayım yani. Kurayım. O kadar çok cam koymayacağım. Gece oluyor hayda. Olsun bize ne. Gece vakti de iş yapılır. Ama siz göremezsiniz. Değil mi? O zaman durun bir saniye.
Şunu alayım. Tamam. Lan şey nerede? Kayboldu ya, ben şunu. Hayda. Durun durun arkadaşlar, şunu kuracağım. Şöyle bir şey yapacaktım da şeyli oldu ya. Ha şimdi oldu. Hayır. Şöyle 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 oldu. Uyudu herhalde. Durun ben bu uyuyayım ya. Şimdi göremezsiniz falan. Bu videoyu birazdan yayında olacak yani. Atacağım hemen. Şimdi
Voy, qildim umuman unaqa meni yomonlayaptimi yo yomon gapirdimi Bahodir aka, qo'limdan kelganini qildim men nimani. Bahodir aka, men qo'limdan qildim, meni yomon ko'rmanglar.
şuraya bir katman daha yapacağız.
Muhabbatni qo'limdan kelganimni qildim, uyda boqdim, etdim.
Arkadaşlar oldu herhalde diyorum.
O'zi og'riyapti,
Oldu galiba.
xotinlarni kasalligi.
Şuraya da atmam lazım.
Keyin oyoqlari og'riydi degani, men ham hali o'zimga kelolganim yo'q.
Yanlış yere kırmışım.
Men buvamni iftorga zo'rg'a yetib keldim. Buvam iftorni qildik baravar, keyin yotganim yo'q.
<laughs> Şimdi arkadaşlar
Yana ish qilyapman.
böyle camlara ben böyle,
Oilam bor, ishim bor.
şimdi buraya da aynı şekilde şöyle bakın nasıl yapacağım.
Bo'lsa eson omon yetib
bir, iki, üç yapıyorum.
beri turibman.
Sonra üzerine bir tane bir, iki, bir, iki, üç ekliyorum.
Nima qilib, nima
Şöyle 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 şöyle.
kimsaga men yomonlik qilayotganim yo'q, yomonlik ham istamayman. Eson omon yetib og'risa, shu mana hozir.
Dur ya da şurayı kır. Şurayı da kır. Burası da şöyle olsun.
Oyoqlarimiz
Şimdi şuralara da cam atalım. Arkadaşlar.
Bayram kelyapti.
Bakın nasıl olacak.
Bayramlar bilan ammo bunaqa qilishni hojati yo'q. Men ham oyoqlarim og'riyapti.
Evet gençler.
Eshitganim ham qolmadi meni ham.
Şunu kır.
Ham olib borib
Oldu. Gördüğünüz gibi aynı şekilde. Aynı şey. Buraya da ben şimdi bunun aynısını yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı şeyi.
yetib oldim meni.
Üst katı nasıl yapacağım? Durun, yerleri birazdan yaparız. Evet arkadaşlar, burayı nasıl yapacağım? Şimdi buradan şununla mı yapsam? Durun bir saniye. Kuvarstan bir tane daha blok vardı.
Diyor. Abdi diyor.
Çok ağrıyormuş. Benimki de ağrıyor.
Olur arkadaşlar, evet olur. Güzel. Ben bunu kaplayayım bir. Geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ışıklandırmayı yapacağız. Işıklandırma için şunu bir üste al. Işıklandırma için şunu kullanacağım. Hep ışık şey olan. Şimdi şurayı ben bir açayım. Oy. Kafam. Direkt ben, ben böyle kaplasam mı ki altı şununla? Az öncekiyle. Olur herhalde. Şöyle ben buralara bir ışıklandırma sistemini atalım. Şöyle şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Işık olmasına göre atın arkadaşlar. Şöyle. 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 Bir de şuraya atalım. Bakalım oldu. Camlar da çok. Ya da şura kötü mü durdu ki ya?
İki günden sonra bayram dedim.
Gençler bura bence kötü durdu ya. Bilmem, yorumları siz yazarsınız. Kötü durduysa şöyle full, fullden cam yaparız. Bura böyle duracak da burayı fullden cam yaparız o zaman. Kötü oldu derseniz. Şimdi çıkalım bir dışarı. Lan bir çıksana. Çıkmıyor. Baka girdik. <laughs> Heh, çıktı. Şimdi şunu sen bir üste at. Şununla. Şunu da at lan. Şimdi arkadaşlar biz şöyle yaptık. Buralarda ışıklanacak. Bunu da üstüne atabiliriz. Şimdi ben buraya kapı sistemini nasıl yapayım? Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şuradan bir tane ha, varmış zaten. bir, üç, dört. Şöyle üste çıkıp böyle yamultup buraya doğru, buradan da aynısından yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şunların altında yapalım da adamlar çıkarken düşmesin. Şuradan gençler şöyle arkadaşlar bükeceğim birazdan. Oyun kastı lan, ne oldu? Oyun bir